Herkese yepyeni bir E T S iki videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir mod, yepyeni bir değişiklik olsun dedik. E, güzel bir mod buldum. Steam Atölye modu bu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim birazdan. Bu arada aracımız yeni çıkan, e, en son gelen D A F X T ayna, e, aynasız, yani iç aynalı mirror cam, tırsan dorsesi var. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım size. Şimdi yepyeni bir garaj var abi. Bunu e, Gepard diye bir birisi yapmış. Artık Gepard e, Alman, büyük ihtimalle Almandır. Bakın bu şekilde bir garajı var. Bu şekilde araç şeyin üstünde. Bu nerenin plakası bilmiyorum. Araç e, liftin üzerinde. Tır daha doğrusu. Bu da ufak bir e, liftin üzerinde. Bu bütün kapılar açılıyor. Hangi kapıya yanaşırsan o kapı açılır. Bilginiz olsun. Çünkü burası burası da lift ve burası şey. Bakın arkadaşlar, buraya gelince buraya dikkat etmeniz lazım. Çünkü araç buradan içeri düşebiliyor. Bilginiz olsun. Göstereceğim bunları. Ee, büyük ihtimalle kimse çekmedi bunu. Bunun videosunu. Gepard, ee, bu da araç, bir tane tır da burada şey park etmiş. Evet. Şimdi bir bakalım. Ee, kapı, demir kapı var. Açılıp kapanıyor kendinden. Bir tane köpek var. E, güvenlik var. Benzinliğimiz, benzinlik bu şekilde. Hatta ikinci kata bile çıkıp park edebiliyoruz aracı. Ben şimdi hepsini tek tek göstereceğim zaten. Evet, bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kapakta da görürsünüz zaten bunu. Bilginiz olsun. Aracımızı çalıştıralım.
İyi. Tamam. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın. Ee, şöyle dışarıdan alayım ki büyük ihtimalle iki numaradaydı. Evet bakın kapılar tek tek açılıyor. Hangi kapıya yaklaşırsam o kapı açılıyor. Bakın burada denemek isterim. Hemen size deneyeyim bunu. Bakın. Buraya gelirseniz dikkat etmeniz lazım abi. Çöktü. Bakın içine düşme riski yüksek yani. Bilginiz olsun. Gelirseniz buradan böyle bu şekilde devam etmeniz lazım. Bunu keşke S C S yapsaydı. Çok güzel olmuş. Mod yapımcının eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu linki e, yorumlarda bırakacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz tabi. Bunun bu bu garaj biraz daha büyüyor mu bilmiyorum. Onu deneyeceğim şimdi. Bakın bu şekilde ee, dışarı çıkılıyor yola. Bu şekilde garajımız, şey benzinlik alan, benzin alanı burası. Buradan mazotunuzu alabilirsiniz. Burası bir değil de ikinci. Bakın burası bu şekilde açılıyor. Onu göstereceğim ama ilk önce şu şeyi denemem lazım. Yukarıya çıkmayı. Daha doğrusu denedim de sizlere e, gösterme amaçlı. Sadece şey olsun. Sizlere gösterme amaçlı çıkacağım yukarıya. Ben daha önce denedim yani. Video öncesi. Oy oy oy. Burayı e, büyük ihtimalle çift dorseyle de yaparım. Bu yokuşu, sırf bu yokuşu çıkmak için var ya, yapılır yani. Yapılmaz değil. Gel arkadaşlar bakın bu şekilde burada bir Volvo var. Getirip burada ee, bu yeni Volvo olabilir mi acaba? Yeni bir Volvo gelecek, bilginiz olsun ileriki zamanlarda. Buraya gelip bu şekilde park edebilirsiniz zaten. Bakın burada büro var. Çalışanlar var. Patron var.
Burası toplantı odası. Burada e, işçi mi? Patron mu? Burada bir adet resim var. Burada da bir adet resim var. Bak içeriden belli olmuyor herhalde. Aynen. İçeriden şey belli olmuyor. Cam. Ama dışarıdan belli oluyor gayet de. Buradan nasıl iniliyor? Buradan mı açılma, inmemiz lazım acaba? Başka yer olmadığı için buradan inebiliriz. Bu arada yüküm yok. Öyle kısa bir e, sefer atacağım. Bu arada West Balkan haritasındayım. Priştine'de. Ee, arkadaşlar şuradan kısadan bir Üsküp yaparız. Bir de buranın, burada garaj var mı? Buranın garajına da bakar, bakmak isterim. Neredeydi bu? Yok. Bence aa, burada burada. Varmış, tamam. Buradaki garaja bir bakarız.
Yola koyulun.
Evet dostlar. Şimdi tekerimize taş değmesin. Şimdi sizlerle beraber buradan çıkalım. O fren acayip ya. Direkt lap diye duruyor. Dorse Türkiye'den geldi. Öyle de e, sırtımızda kaldı yani. Bunu hiç değiştirmek de istemedim açıkçası. Bakın arkadaşlar bu, bu şekilde nasıl çıkacağız? Söyleyeyim size. Buradan geliyorsunuz. U çekerek hiçbir yere dokunmadan çıkabilirsiniz. Burası gayet araç park edilmiş. Benzinlik. Bir adet kurt köpeği var. Bir de güvenliğimiz var. Dediğim gibi. Buraya geliyorsunuz. Kapı kendinden açılıyor. Otomatik kapı. Buradan da çıkıp gidebilirsiniz artık. Bakın burada Gepard, Gepard yazıyor. Bir de yeni bir mod buldum. Ee, küçük ayna modu.
Sola dönün.
Bu şekilde. Güzel oldu. Güzel olmuş bence. Sizler de umarım beğenirsiniz bunu. Ee, bu da Yarayet Anator diye bir mod. Bu da güzel. Hoşuma gitti. yüz seksen iki kilometre yolumuz var. Varışa on yedi otuz beş.
Ee, harita bu şekilde. Harita biraz daha güzel olmuş. Normalde bu tür modlarda harita yukarıda oluyor. Te, o ortanın bir altında. Speed yazan yazın bir altında oluyor. Bir tık altında. Onun için bu köşeye koymuşlar yine de. Güzel olmuş ama. Heh, bu şekilde devam ederiz. Vallahi ben burada trafik kurallarına uyaraktan gideceğim. Bakalım ne olacak. Buradan da devam edeceğiz abi. Evet. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bu çok fren, aşırı derecede fren tutuyor. Gitmiyor ya. Araç mı çekmiyor? Ben mi gidemiyorum? Anlamadım ki. Ee, daf yeni gelen bir daf arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Tamam, öyle yapalım. Aslında var ya, trafiği kapatıp gitmek istedim ha. Yolumuz uzun değil ama dedim olsun. Yine de kısa bir sefer atalım. Bu şekilde gideriz. Ee, hız sınırımız elli. Buradan böyle bu şekilde devam edeceğiz abi. Biraz sesini açayım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tamam, sağdan çıkacağız zaten. Onun için sağ tarafta devam edelim.
Sağ çıkışı kullanın.
Kullandık. Seni mi kıracağız? Arkadaşlar e, mod güzel olmuş. Vay camiye bak. Mod hoşuma gitti. Sizler de kullanabilirsiniz. Linkini açıklama e, şey yoruma bırakırım. Oradan da alıp kullanabilirsiniz tabii ki.
Sıkıntı olmaz benim için. Sizler de kullanmaya hak, hakkınız vardır yani. Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey var.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ee, artık yorum şey açıklama bölümünü temizleyeceğim. Discord adresi olmayacak.
Sağ çıkışı kullanın.
Bilginiz olsun. Ee, Discord'a gelmek isteyen de kendi kendileri gelebilir. Bir, yani yorumlarda belirtebilir. Ben şu, ben bu kişiyim, ben bu yönden gelmek istiyorum falan. Onun için Discord adresini atmayacağım şeye. Bilginiz olsun. Baya bir şeylerimiz var, sıkıntılarımız. Ondan, ondan dolayı Discord adresini şeyden kaldırıyorum. Ha, diğer yerler, yani diğer sosyal medya hesaplarım var. TikTok olsun, canlı yayın yaptığım TikTok, Twitch vesaire gibi yerler halen mevcut olacak. Abi ne oluyor ya? İleride gümrük mü var? Oy, biraz önce gördün. Gördünüz değil mi? Kaydı. Üf.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ne oldu ya öyle? Bir de buranın şeyine bakacağım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Üsküp'ün ee, neydi o? Üsküp'ün garajına da bakacağım. Bakalım orada da olmuş mu? Orada da olduysa zaten tüm haritada geçerlidir. Ee, ben burayı tesadüfen geldim sadece.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Abi çok ani fren tutmaya gelmiyor ya.
Sağa dönün.
Ani fren tutunca biraz afallıyor çekici. Onun için ani fren tutmamaya şey göstereceğim.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bunu orijinal oyunun dorseleri var zaten bunda. Baltrak Lojistik. Bakın.
Hayda, bu nereden çıktı ya? Bura niye böyle ya? Koskoca büyük bir al-, büyük bir alan.
Tekrar hesaplanıyor.
Yo yo, tekrar hesaplamasın. Ben buradan da giderim yani.
Yeni rota
Hiç sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Ben geldim. Kosmer Bey, açın kapıyı bakalım. Eyvallah, teşekkür ederim. Ee, burada kapıda yanında cam var. Kapı camı. Alt tarafta gördüğünüz, gördünüz siz de. Makedonya'ya giriyoruz herhalde. Oo, burada nasıl geçeceğim? Beklememiz mi lazım? Hadi ya. İki araç var. Onlara bayağı sürüyor herhalde. Hadi Supsa hadi. Biraz şey yapalım ya, acele değil de öyle çabucak çabucak olsun bitsin ha, gelsin. Arkamda Scania var herhalde. Yok, Merso'ymuş. Bak normalde az bir şey ilerlerseniz açılıyor. Buradan mı gidiliyormuş? Vay. Oo, onu görmedim bak. İpince ya. Ben, ben bu West Balkan şeyini beğenmedim abi. İpince. Böyle bir şey yok.
Sağa dönün.
Hadi abicim, hadi abicim. Yol verme millete hadi. Helal be. Geç abi öyle. Abi ben seni de sollayacağım da bir seni geçersem. Vallahi direkt şey yapmadım ya. Direkt giriş yaptım yola. O da hafiften dokundu. Hiç sıkıntı yok. Buradan da devam ederiz artık.
Evet arkadaşlar, e, TikTok'ta canlı yayınlarımız oluyor. Benim ve ekip arkadaşlarımla. Sizler de katılabilirsiniz. Burası gibi e, zevkli oyunlarımız var yani.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ya buranın önceliği E T S zaten öncelik olarak.
Sağa dönün.
Sonra diğer oyunlar yavaş yavaş. Tamam, buradan kaptıralım kendimizi artık. Ondan sonra yolumuza devam ki yapalım. Haydi ne döndük be. Üf üf. Şimdi biz bunu da geçeriz. Hiç sıkıntı yok. altmış sekiz kilometremiz var. İyi. Arkadaşlar bu modu ee, bir yerde gördüm. Bayağı aradım. Sonra gittim ismini sordum. Söyledi sağ olsun. Ben de gittim. Aldım yani, indirdim modu. Bu da Steam Atölye modu. O garaj modu da Steam Atölye modu. Onun için şey değil yani. İndirip e, kurabilirsiniz. Kurup oynayabilirsiniz daha doğrusu. Bu aracın büyük ihtimalle altı vitesi yok. Hani bazı yeni son gelen yeni D A F'larda altı vites kesinlikle yok. Bilmiyorum neden ama yok.
Soldan devam edin.
Uf. Abi şu A B S'yi çıkaranı var ya. Yemin ederim ki A B S'yi kapatacağım ya. Bir dakika. İnşallah olmaz bir daha. Ya da aracın kendi şeyi sıkıntısı. Bakacağız ve göreceğiz. İyi. En azından o gitti. Kayma olayı bitti. Bu neydi ya? Biraz önce yapıştı.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağdan mı çıkacağız abi? Haydi. İyi, otobana girmedim. İyi iyi. O olay şükür bitti. Ee, çoğunluk E T S'de oynuyoruz canlı yayınlarda. Bilginiz olsun. Evet, az kalmış. Gelmişiz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şunu da sollayalım abi. Sollanmayacak yerde sollama yaptık.
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Ha, kaza mı olmuş? Hemen girelim ya. Evet, yolu iyice kapattık, iyi mi? Aferin bize. Bu arkadaş bir giderse. Mübarek otobanı geçti burası da. Tamam, aferin. Sen geç, ben de şuradan dalayım.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. Oho. Hadi bakalım. Evet, e, garaja geldik. Bir dakika abi. Üsküp'ü keşfettik de. Şu an garajı bir alalım bakalım nasıl görünüyor.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hayda, içeri attı beni bence. Aynen. Evet, garaj yine o şekilde oldu. Güzel. Beğendim. Oo, efsane. Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna daha geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizlerle kalın. İyi seyirler diliyorum. Evet.